Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda size Valorant güncellenmiyor sorunun çözümünü göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken şey çok basit. Sağ altta simgeleri göster diye bir seçenek var. Buraya tıklıyoruz ve buradan Riot Client'ı göreceksiniz. Buraya sağ tık yapıyoruz. Ayarlar diyoruz ve buradan Riot Client'ı açmış oluyoruz. Buradan Valorant'ı seçiyoruz ve onara tıklıyoruz. Onara tıkladıktan sonra buradan onarıma başla diyoruz ve birazcık beklemeniz lazım. Ben de şu an güncel olduğu için olmuyor. Sizde ama olacaktır. Bakın başarılı şekilde onardı diyor. Ondan sonra yapmanız gereken başka bir şey de buradan Valorant uygulamasına gelmek, sağ tık yapmak, buradan özellikler değil, yönetici olarak çalıştırı seçmek. Yönetici olarak çalıştırı seçin ve oyununuzu bu şekilde başlatarak güncelleme yapabilirsiniz. Bu videoda size Valorant güncellenmiyor sorunun çözümünü gösterdim. Umarım video işinize yaramıştır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.